GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2017'de siyah ve beyaz ekran hatasının çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar işlemleri basamak basamak yapacağız. Öncelikle verdiğim linkte burada V-Credits var. Buna tıklıyoruz. 2010. Eğer işletim sisteminiz 64 bit ise ikisini de kurmanız gerekiyor. Eğer 32 bit ise x86'yı kurmanız gerekiyor. Şimdi ben kurulumunu göstereyim. Benim işletim sistemim 64 bit. Bende zaten x86 vardı. Mesela kısaca kurulumundan bahsedeyim. Buraya bir tane tik koyuyoruz arkadaşlar. Install diyoruz ve bekliyoruz. <clears throat> Yani en geç bir dakika içerisinde kurulumu tamamlayacaktır. Ardından finishleyip işleminizi bitiriyorsunuz ve oyununuzu arkadaşlar yönetici olarak açıyorsunuz. Baktınız ki hala siyah ekran devam ediyor. Şimdi diğer işlemleri yapacağız. Burada crackler var gördüğünüz gibi. Eğer <clears throat> işlemciniz AMD ise AMD işlemcilerde genelde beyaz ekran sorun oluyor. Burada beyaz ekran için olan crack var. Bunu yapacaksınız. İlacı açıyorsunuz. Buradaki 3 dosyayı seçip oyununuzun kurulu olduğu dizine atıyorsunuz. Bu şekilde gelen soruya hedefteki dosyaları değiştir deyip işleminizi tamamlıyorsunuz. Eğer işlemciniz hani AMD değil Intel ise onlar için zaten normal crack var. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. 3 dosyayı seçip buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Gelen soru hedefteki dosyaları değiştir. Bunu tüm geçerli öğeler için yap ve devama tıklıyorsunuz. Ve oyununuzu yeniden bir açmaya deneyin arkadaşlar. Yine yönetici olarak baktınız ki hala sorun devam ediyor. Crack fix var. Bunu yapacaksınız. Bu da en son işlem. Yine bu 3 dosyayı seçip aynı şekilde buraya atıp gelen soru hedefteki dosyaları değiştir deyip devama tıklayın. Ardından yine oyununuzu yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar. Bu şekilde. Hala da devam ediyorsa en son işlem olan ekran kartımızı güncelleyeceğiz. Öncelikle denetim masasına geliyoruz. Donanım, ses, aygıt yöneticisi. Buradan ekran kartımızın hangi marka ve model olduğunu öğreneceğiz. Görüntü bağdaştırıcıları. Benim mesela AMD HD6500. Eğer laptopsa ve laptopta harici bir ekran kartınız varsa o zaten M harfiyle göstermektedir. M harfi olan sizin ekran kartınızdır. Yani harici ekran kartınızdır. O harici ekran kartını güncellemeniz yeterlidir. Masaüstü ise gene de zaten tek bir şekilde gösteriyor. Eğer yine laptopsa bilgisayarınız ve sadece Intel gösteriyorsa Intel'i şu şekilde güncelleyin. Windows işaretine tıklayın. Ayarlar.
Güncelleştirme ve güvenlik diyorsunuz. Ardından güncelleştirmeleri denetle deyip bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgisayarınızı güncelleştirsin. Ardından güncelleme bittikten sonra bilgisayarınızı büyük ihtimal yeniden başlatma uyarısı verebilir. Daha sonra yeniden başlatabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bunu illa Intel ekran kartı olanlar için değil de en azından bilgisayarınızda hem genel anlamda güncellemiş olursunuz. Bunu da öneririm. Şimdi Nvidia ve AMD ekran kartının güncelleştirmesini göstereyim. AMD ile başlıyoruz. Buraya tıklayarak dili Türkçe yapabilirsiniz. Öncelikle masaüstü mü yoksa dizüstü mü bunu seçiyorsunuz. Ardından hangi serisi? HD mi, R7 mi, R5 mi, R9 mu, RX mi? Benim mesela HD serisi. Ardından bu HD serisinin hangi serisi? Mesela gördüğünüz gibi benim 65.0 o 6000 serisine giriyor. Yani aslı 6570 ama 6000 serisine giriyor. Burada sizin gibi mesela 7650'dir. Hani ona benzer bir ekran kartı büyük ihtimal var ama 7650. Mesela 7650'yi göremiyorsunuz. O 76.0 seri içerisine girecektir. Ardından buradan işletim sistemini seçiyorsunuz ve sonuçları görüntüle diyorsunuz. Alt kısma geliyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela burada iki tane yer var. Birisi kontrol yazılımı, diğer Radeon yazılımı. Bunlardan ikisinden birini kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Eğer ekran kartınız daha eski nesil bir ekran kartıysa sadece kontrol yazılımı suite olacaktır. Yani Radeon yazılımı olmayacaktır. Kontrol yazılımı suite'ini indirerek ekran kartınızı güncelleyebilirsiniz. Eğer yeni nesil bir ekran kartı varsa bu şekilde bir ekran gelecektir arkadaşlar. Radeon yazılımı indiriyor. Mesela burada isteğe bağlı diyor. Bunu isterseniz indirin, isterseniz indirmeyin. Bu tamamen size kalmış. Ama indirim derseniz de indirebilirsiniz. Aslı budur. Bu da Mart ayında çıkan güncellemedir. İsterseniz bunu da indirebilirsiniz. Nvidia'da şu şekilde güncelleniyor arkadaşlar. Nvidia'nın sitesine girdik. Buradan tipini seçiyoruz. Ardından hangi serisi? Örneğin GTX 10 diyelim. Hangisi? Titan mı? GTX 1080 Ti mi? Mesela GTX 1050 Ti diyelim. İşletim sisteminiz. Dili seçip aramaya başla diyorsunuz ve bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada ekran kartı driver'ını bulduk. Kabul et ve yükle dedikten sonra otomatik olarak indirecektir arkadaşlar. Ekran kartı driver'larını kurarken hiçbir şekilde oyun açık olmayacak arkadaşlar. Veya da render yapılmasın o sıradaki ekran kartı driver'ı kurulurken. Kurarken bir diğer önemli nokta da eğer AMD kullanıyorsanız AMD ekran kartlarında ya başlangıçta söylüyor bunu veyahut da yani yazıyor veyahut da ekran kart driver bittikten sonra otomatik sürücüleri indir diye bir kısım olacaktır. Eğer bu kısım varsa buradaki tiki kaldırıp eğer kullanmış olduğunuz ekran kartı otomatik güncelleme müsait değilse güncellemeyi yapmada sıkıntı çıkabilir. O yüzden bu tiki kaldırıyorsunuz. Aynı şekilde Nvidia'da bu sistem varsa bunu yapabilirsiniz. Ekran kartı driver'ını kurarken ekranınız yanıp sönebilir. Bunlar son derece normaldir. Ekran bir anda büyük küçülebilir. Bir anda ekranınız siyah olabilir. Bundan korkmayın. Bu tamamen ekran kartı driver'ının uygulamasından kaynaklanıyor.
Ekran kartı driver'ını kurduktan sonra da zaten büyük ihtimal bilgisayarınızı yeniden başlatma uyarısı verecektir. Ardından bilgisayarınızı yeniden başlatın ve oyununuzu her zaman olduğu gibi yönetici olarak çalıştırarak açın arkadaşlar. Bu şekilde de PES 2017'deki siyah ve beyaz ekrandan kurtulmuş olursunuz. Bir de şöyle ufak bir not vereyim. Eğer PES 17'de yama varsa bazen yamalarda sebep olabiliyor. Özellikle birbiriyle uyumsuz olan yamalarda ekranı siyah olabiliyor. Bu yüzden kullanmış olduğunuz yamayı silmeniz gerekebilir. Bu da bir diğer önemli nokta arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra zaten büyük ihtimal ekran PES 17'yi bu şekilde oynayabilirsiniz. Siyah ve beyaz ekrandan kurtularak artık PES 17'de rahat bir şekilde oynama şansınız olur. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese oyunlar.